Herkese merhaba. Bu videomun konusu ilişkiler. Yaptığım seanslarda ve de grup çalışmalarında en çok rastladığım ortak sorun ne biliyor musunuz? Özellikle kadınların Türkiye'de ilişkiye çok fazla anlam ve değer yüklemesi. Bunun sebebi de bilinçaltına ekilmiş olan tohumlar tabii ki. Ama şu anda bilinçli bir farkındalıkla buna bakmak gerekiyor artık. Farkına varmak gerekiyor. Çünkü o ilişki her şeyin önüne geçiyor. Sanki o ilişki olursa mutluluk ancak olabilirmiş gibi, başarı olabilirmiş gibi ya da hayatta tamamlanmışlık hissi. Bu kadar çok anlam ve önem yüklediğinizde o zaman ne oluyor? Kendi merkezinizi kaybediyorsunuz. Kendi merkezinizi kaybettiğiniz zaman da ya o ilişkiyi bulamazsınız ya da olan ilişkiyi iyi bir şekilde götüremezsiniz. Neden? Çünkü o ilişkide siz yok oluyorsunuz. Oysa ilişki, bu ister bir flört olsun, ister bir evlilik olsun, bu hayatın sadece bir parçası. Ama en önemli parçası değil. En önemli parçası sensin. Senin merkezde bulunman. Senin güçlü bir omurganın olması. Nasıl bedenin güçlü bir omurgaya ihtiyacı varsa senin hayatının da güçlü bir omurgası olması gerekiyor. Bunlar senin kendi değerlerindir. Bunlar senin kendi ilkelerindir, prensiplerindir. Kendinle olan ilişkindir. Ve çok daha geniş bir çerçeveden yaşama bakabilmen, yaşam enerjini yükseltebilmendir. Tekamül yolunda gidebilmendir. Bunun için de ilişki bir parçadır, bir alandır sadece. Sen kendi içinde tam oldukça, sen kendinle ilgili olan ve buradan yaşamın bütününe akacak olan bağlantılara odaklandığında o bir şekilde olacaktır. Bir de tabii ki bu hani 40 yıl öncesinin ilişkileri gibi değil. Çünkü insanlar da çok değiştiler. Ama ilk başta ilişkiye yüklediğin bu yoğun anlamı, yoğun değeri birazcık azaltman gerekiyor. Onu kendine vermelisin. Kendi merkezinde kalabilmek için.